Evet dostlar, Kerpe Kartal Kayalar'dayız. Bugün motosikletimle yolculuğum Kerpe'deki Kartal Kayalar'a sürdüm. Muazzam bir görüntüsü var. Kocaeli'nin Kandıra ilçesine bağlı Kerpe Belediyesi'ne yer alan, doğayla iç içe olan etkileyici kaya manzaraları gördüğünüz gibi. Fotoğrafçılık ve deniz manzaralı eşliğinde kafa dinlemek isteyenler için eşsiz bir yerdir. Ulaşım Kerpe'ye ulaştıktan sonra orman yolunu takip ederek 10-15 dakika yürüyüş yaparak Kartal Kayalar'a gelmiş oluyorsunuz. Kartal Kayalar çevresinde çadır kampı aktif bir şekilde yapılıyor. Tabii bu bölgede tesis bulunmadığından çöpünüzü yanınıza götürmeyi tavsiye ediyorum. Şu durumdaki gibi, şu gördüğünüz karton bardak gibi durumları yapmayalım. Bu güzel görüntüyü, bu güzel manzarayı kirletmeye hiçbirimizin hakkı yok. Sessiz ve sakin bir ortam. Hafta sonları çok yoğun oluyor. Özellikle kayalardan atlayan insanlar. Bu kayalık alanlarda dikkatli yürümeli. Çocuklarınızı gözlem takibinde hareket etmelisiniz. Bu alanda telefon çekiyor ama sinyal biraz zayıf. Ama telefon problemi yaşamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi muazzam bir doğa var. Karadeniz'in harika görüntüsüyle adeta hayran bırakıyor. Buralarda gün batımı da çok güzel oluyor. Özellikle sabah saatleri ve akşam saatlerinde balık tutmak için de gelen birçok insan var. Gördüğünüz Kerpe plajı.
Esinti de neredeyse her daim oluyor. Şöyle biraz daha yürüyelim. Evet. Moç kardeş. Sen beni bekliyorsun orada. Biraz daha bekle. Evet. Muazzam görüntü. Büyük kayalara iniş zaten yolun kenarından hemen şurayı böyle güzel tahtalar yaparak merdiven basamakları oluşturmuşlar. Küçük adımlar atarak yürüyün. Tahtalar ufak. Şurada da bir destek bu şekilde. Evet. Zamanla şuralarda mağaralar oluşmuş herhalde. Suyun debisiyle şu şekilde mağaralar oluşmuş. Bu mağaralardan içeri girerek şöyle şu tarafa doğru gidebiliyoruz. Şöyle buralara biraz dikkat edelim. Evet. Şöyle. Burası da çok güzelmiş. Şöyle. Buradan yüzebilirsiniz. Geldiğimiz şekilde tekrardan geri dönelim. Evet. Arkadaşlar şu çöplüklerinizi lütfen yanınıza bir poşet getirip geldiğiniz yere götürün ya. Bu kadar zor değil ya. Bu kadar zor olmamalı ya. Yemin ediyorum. Sinirlerim çıktı gene. Şu tarafa doğru ilerleyelim. Evet. Motosikletimize bir ilgi alaka oluşmuş. Şuradan.
Şöyle gidelim. Evet. Kayaları aşağı aşağı. Hoppa. Evet. Özellikle şu iki noktadan atlama yapılıyor. Şu kayanın uç kısmından, bir de şu taraftan. Yaklaşık bir 20 metre, 20-25 metre var gibi gözüküyor. Suyun güzelliği. Buralarda böyle bir cep tarzı mağaralar oluşmuş. Evet, insanlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Saat sabah 10. Yanımızdan ilerleyelim.